Bugün yine Ricatti denklemi hakkında ekstra bazı bilgiler vereceğim. Şimdi daha önceki dersimizde Ricatti denklemi nedir? Bir özel çözümü verildiğinde bu Ricatti denkleminin genel çözümünün nasıl bulunacağıyla ilgili bazı temel bilgiler vermiştik. Hatta e, özel çözüm verildiğinde Ricatti denkleminin iki değişik dönüşüm yardımıyla genel çözümünün nasıl bulunacağını size anlatmaya çalışmıştım. Ricatti denkleminin genel yapısı daha önce söylediğime göre böyleydi bakın. Bu denklem yapısını gördüğünüzde diyeceksiniz ki bu bir Ricatti denklemidir. Şimdi aşağıdaki denkleme bakalım. Yani şu denkleme. Bu denklem bir Ricatti denklemi mi? Kontrol edelim. Y'nin türevi, y'nin türevi, pxy, pxy şurada var. Şimdi bakın yukarıda sadece x'e bağlı bir fonksiyon var. Eşitliğin sol tarafında. Bunu bu tarafa atsak ne olur? Hiçbir şey olmaz. İstersen geri tekrar gönderebilirsin. İşte aşağıda Rx dediğimiz Qx'in karşı tarafa atılmış hali arkadaşlar. Sonra bakalım yukarıda ne vardı? Fx y kare, aşağıda Qx y kare. Aynı şey, yani y karenin önündeki ifade x'e bağlı. Dolayısıyla aşağıdaki de yukarıdaki de bir Ricatti denklemi arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde ne işleyeceğiz? Daha önce şunları işlemiştik. Ricatti denkleminin bir özel çözümü verildiğinde bu Ricatti denkleminin genel çözümünün nasıl bulunacağını anlatmıştım. Şimdi ise problem şu. İki tane özel çözüm verilirse ya da üç tane özel çözüm verilirse Ricatti denkleminin genel çözümü nasıl bulunacak? Buna ilave iki tane ya da üç tane özel çözüm verildiğinde Ricatti denklemi ortada olmayabilir. Ricatti denkleminin üç tane özel çözümü verilecek ama Ricatti denklemi nedir sorusuyla karşılaşacağız. Nasıl yapacağız o zaman? Şimdi gelelim ona. İşte bununla ilgili aşağıda bazı temel bilgiler veriyorum. Şimdi birinci olarak Bir Ricatti denkleminin üç tane özel çözümünün verildiğini düşünelim. Y bir, Y iki, Y üç gibi üç tane özel çözümü verilsin. Pekala, bu Ricatti denklemi nedir denirse ne yapacaksınız? Ha, şimdi geldik ona. Ne yapacakmış? Bakın şurada bir determinant var. Bu determinantı oluşturacaksınız. Yani dört çarpı dört tipindeki determinantı oluşturacaksınız. Bu determinantı hesapladığınızda elde edeceğiniz eşitlik neymiş? Bir Ricatti denklemi arkadaşlar. Evet, bu bir. İkinci olarak Ricatti denkleminin iki tane özel çözümünün verildiğini düşünelim. Ricatti denklemi var mı ortada? Evet var. Şimdi Ricatti denklemi var. İki tane de özel çözümü var. Soru şu olursa, bu Ricatti denkleminin genel çözümü nedir denirse nasıl bulacağız? Evet, işte burada. Formül burada. Tabii ki burada Qx olduğu için ha, Qx neydi ona bakacaksınız. Qx neymiş? Karşı tarafta y karenin önündeki fonksiyon. Evet. İki özel çözüm verildiğinde genel çözümü nasıl bulacağız onu söyledim. Başka ne var? Üç tane özel çözüm verildiğini düşünün. Ricatti denkleminin üç tane özel çözümü verilsin. Genel çözümü nedir denirse, bakın işte o da bu eşitlikten elde edilecekmiş. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Şimdi ağır ağır bazı örneklere geçebiliriz. Şimdi şöyle bir örnek olsun elimizde. Örneğimiz şu şekilde. Elimizde bir denklem var. İki tane özel çözümü var. Bu denklemin genel çözümü isteniyor. Tabii elimizdeki denklem nasıl bir denklem? Tipi ne? Şimdi biraz önce hep Ricatti denkleminden bahsettik. Evet, şimdi elimizdeki diferansiyel denklem gerçekten bir Ricatti denklemi mi? Ricatti denkleminin genel yapısı nasıl da arkadaşlar? Şöyleydi bak. Y'nin türevi artı px çarpı y artı qx eşittir fx y kare. Ya da yukarıda ikinci formatta vermiştim. Bakın şurada böyle vermiştim. Ona göre yazacağım.
Bunu da şöyle yazalım. Y'nin türevi px çarpı y artı eşittir qxy kare artı rx. Denklem yapısı bu ikinci türde olursa yine bu neydi? Bir Ricatti denklemi. Şimdi evet, Ricatti denklemimi kontrol edelim. Y'nin türevi, şunu karşı tarafa attığımı düşün. Burası artı pxy. Evet. Ha, demek ki aynen uyuyor. Bu nedir? Bir Ricatti denklemi. Şimdi sorumuz şu arkadaşlar. Ricatti denklemi verilmiş. İki tane de özel çözümü verilmiş. Deniyor ki Ricatti denkleminin genel çözümü nedir? Şimdi bunu nasıl bulacağız? Heh, sıra geldi ona. Bak, şu formül ne diyordu arkadaşlar? Bakın. Ricatti denklemi verildiğinde, iki tane de özel çözüm verildiğinde bakın şurada. Bu Ricatti denkleminin genel çözümünü veren eşitlik buydu. Tamamen bunu kullanacağız. Yazıyorum şimdi, aynen formülü uygulayacağım. Y eksi y bir yani x bölü y eksi y iki yani x kare eşittir C çarpı e üzeri integral y bir eksi y iki yani x eksi x kare çarpı qx dx. Şimdi burada qx dediğimiz ne? Bak, y karenin önündeki ifadeye ne deniyordu? Qx. Tabi y kareli ifade bu tarafta olacak. O halde önündeki x'e bağlı fonksiyon ne? bir bölü x kare eksi x küp. Tabi öbür tarafa atılacağı için önüne ne gelecek? Eksi gelecek. Ona dikkat etmek lazım. Yani eksi bir bölü x kare eksi x küp çarpı dx. Evet. Bu işlemi yaptığınızda işte yukarıdaki Ricatti denkleminin genel çözümünü bulmuş olacaksınız. İşlemi tamamlamaya çalışalım. Y eksi x bölü y eksi x kare eşittir C çarpı e üzeri integral x eksi x kare bölü x kare eksi x küp çarpı dx. Şurada eksi var. Şimdi burada bazı sadeleşmeler var. Bunlara bakalım. Bir kere yukarıyı ve aşağıyı x parantezine aldığınızda bir sadeleştirme olacak. Yazalım. C çarpı e üzeri eksi integral bir eksi x bölü evet X'lerden birer tanesi gidecek ama bir x daha kalacak. Şöyle yapalım. bir eksi x dx olur. Dikkat ettiğiniz üzere tekrar bir şu sadeleşmeler var. Onları da yaptım. Geriye kalanı devam edeceğim. C çarpı e üzeri. Şimdi burada ne kaldı? bir bölü x. bir bölü x'in integrali ne? Ln x. Eksi ln x. Bitti. Şimdi burada logaritmanın bazı temel özellikleri vardı. Hatırlamış olalım. Nasıldı o? E üzeri ln b. Bu neye eşitti? B'ye. Burada aşağıdaki şu eksiği bakın. Şu eksiği kaldırıp bu x'in üzerine verirsek, yani şöyle yaparsak eksi bir olarak, o halde buradan ne gelecektir? C çarpı evet bir bölü x. Yani y eksi x bölü y eksi x kare eşitliği elde edilmiş olur. Buradan da y fonksiyonunu çekerseniz, artık bunun çekmesiyle uğraşmayacağım. Direkt yazacağım arkadaşlar. Şöyle x kare aç parantez bir eksi c bölü x eksi c eşitliğine, yani bulduğumuz bu fonksiyona yukarıdaki Ricatti denkleminin genel çözümü olur arkadaşlar. İki özel çözüm verildiğinde Ricatti denkleminin genel çözümü bu şekilde bulunmuş oldu. Evet, şimdi de başka bir örneğe geçelim. Şöyle bir örnek. Şöyle olsun. y bir eşittir sıfır, y iki eşittir x, y üç eşittir x kare. üç tane özel çözüm verilmiş olsun. Bu üç özel çözüm bir Ricatti denkleminin özel çözümleri olduğu biliniyorsa, bu Ricatti denklemini ve Ricatti denkleminin genel çözümünü bulun. Sorumuz bu arkadaşlar. Neymiş sorumuz? Ricatti denklemi nedir? Bir de genel çözümü nedir? Sorumuz bu. Şimdi bunlarla ilgili hangi eşitlikleri kullanacağız? Yukarı doğru gidelim bakalım şöyle arkadaşlar. Heh, bu en yukarıda bak şurada bir şey diyor arkadaşlar. Ricatti denkleminin üç tane özel çözümü verildiğinde genel çözüm nasıl bulunacak? Ha, işte formül burada. Bununla ilgili şu eşitliğimizi alalım isterseniz buradan. Şöyle aşağıya kopyalayalım.
Evet. Hemen bu eşitliği kullanarak Ricatti denkleminin genel çözümünü bulalım. Y eksi y iki x bölü y eksi y üç yani x kare çarpı y bir eksi y üç sıfır eksi x kare y bir eksi y iki sıfır eksi x eşittir c. Bu düzenlemeyi yaptığımızda yani şöyle y eksi x bölü y eksi x kare, evet, ne gelecek? Çarpı x eşittir c şeklinde. Eğer buradan işte y'yi çekerseniz bulduğumuz bu fonksiyon üç tane özel çözümü verilen Ricatti denkleminin genel çözümü olur arkadaşlar. Şimdi ben işin bu kısmıyla uğraşmayacağım. Buradan y'yi çektiğimizde şunu elde ediyoruz arkadaşlar. bir eksi c bölü x eksi c çarpı x kare olarak Ricatti denkleminin genel çözümü bulunmuş olur. Evet. Sorunun ikinci kısmını yani şu tarafını çözmüş olduk aslında. Şimdi sıra geldi. Bu Ricatti denklemi ne? üç tane özel çözümü verildi de Ricatti denklemi ne arkadaşlar? Sıra geldi ona. Bununla ilgili hangi eşitliği kullanabilirim ona bakıyorum şimdi. Yukarı doğru gidelim. Ha, bak burada bir şey var. Bak şimdi şuraya dikkat edin. Ricatti denkleminin üç tane özel çözümü verildiğinde Ricatti denklemini kurmak isterseniz o zaman bu determinanttan faydalanacakmışsınız. Şimdi yine ben bu determinantı aşağıya kopyalayayım. Şöyle yazalım. Aşağıya. Evet. Şimdi burada Ricatti denklemini oluşturmaya çalışalım. İse birinci satır aynen yazılacak zaten. Y'nin türevi y, y kare bir. İkinci satırda birinci özel çözümle ilgili şeyler yazılacak. y birin türevi yani sıfırın türevinden sıfır, y birin kendisi, y birin karesi sıfır, sonra bir.
y ikinin türevi yani şu arkadaşlar bak iki, x'in türevinden bahsediyor. bir. Biz neredeyiz arkadaşlar? Bak şimdi şunu yazıyorum bak. Bunu yazdım. Şimdi sıra geldi buna. y iki yazacağım. y iki dediğimiz neydi? X'ti. X. y ikinin karesi x kare. Sonra bir. Sonra ne var? y üçün türevi. y üç dediğimiz x kare. X karenin türevi iki x. Sonra x kare y üç. Sonra da y üçün karesi yani x karenin karesi x üzeri dört bir. İşte şu determinantı hesapladığımızda buradan bir eşitlik elde edeceksiniz. Neyi bulursunuz? Bu Ricatti denklemini bulmuş olursunuz. Şimdi tamamını getirmeyeceğim ama belli bir noktaya kadar sorunun çözümüne devam edelim. Şimdi bir determinant dört çarpı dört tipindeki bir determinant nasıl bulacağız? Bunun için ikinci satırı kullanıyorum arkadaşlar bakın. dört çarpı dört tipindeki bir determinantı hesaplayabilmek için satır ya da sütun işlemleri yapılıyor. Ya da belli bir satıra göre ya da belli bir sütuna göre determinant alma işlemleri yapıyordu. Bunları hatırlatmak için sizlere bir şeyler söylemeye çalışacağım. Şimdi ikinci satıra göre determinant açarsanız ikinci satırın sıfır olmayan elemanı burada kaçtır? birdir. birin bulunduğu satırı ve sütunu ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Geriye kalan elemanları yazacağız. Yani y'nin türevi y, y kare. bir, x, x kare, iki x, x kare, x üzeri dört. Şöyle eşittir sıfır. Evet. Ne oldu? üç çarpı üç tipinde bir determinant elde ettik. Bu üç çarpı üç tipindeki determinantı hesaplarsanız Ricatti denklemini bulmuş olursunuz arkadaşlar. üç çarpı üç tipindeki bir determinant nasıl hesaplanıyordu? Ona gelelim. Orada Sarrus kuralı denen bir kural vardı. İsterseniz onu kullanabilirsiniz. İsterseniz tekrar elementer satır ve sütun işlemleri yaparak determinantı hesaplamanız mümkün. Şimdi ben işte işin o kısmına girmeyeceğim. Buradan bu determinant işlemini tamamladığınızda elde edeceğiniz eşitlik şu olacak. X kare eksi x küp çarpı y'nin türevi artı y kare artı X kare eksi iki x çarpı y eşittir sıfır. İşte bulduğum bu diferansiyel denklemede üç tane çözümü verilen Ricatti denklemi denir. Yani neticede bu bir Ricatti denklemi arkadaşlar. Bu Ricatti denkleminin çözümleri de zaten yukarıda verilmişti. Genel çözümünü şu eşitliği kullanarak, şuradaki eşitliği kullanarak bulduk. Ricatti denklemini de yukarıdaki determinant hesaplanarak Ricatti denklemi oluşturulmuş oldu arkadaşlar. Evet. Bu dersimizde özetle şunu vurgulamaya çalıştım. Bir Ricatti denkleminin iki tane özel çözümü verildiğinde ya da üç tane özel çözümü verildiğinde bu Ricatti denklemi bilinmiyorsa Ricatti denklemini nasıl oluşturacağız? İkinci olarak da iki tane ya da üç tane özel çözüm verildiğinde Ricatti denkleminin genel çözümünü nasıl bulacağız? Bu sorulara cevap aradık. Örneklerle göstermeye çalıştım arkadaşlar.